E şimdi bozanların bir de kim eklendi? İbrahim Serdar eklendi. Evet. Ses kaydı geldi. Kadınlara ders değiştiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ayna şeklinde inikas işte yansımaları anlatıyor. Silsileden oradan, oradan, oradan. Efendi Hazretleri diyor, aynamız diyor. Efendi Hazretlerine geldi diyor. O arada diyor ki Hasan Efendi olur diye katıyor. Hasan Efendi olur diye katıyor. Bunu sen Efendi'den izin aldın mı? Efendi Hazretleri rabıtaya Hasan Efendi izin verdi mi? Yok. Hasan Efendi kendine rabıta yapılmayacağını beyan etti mi? Etti. İzin verdi mi? Vermedi. Neye göre bir şey katıyorsun? Ha ayete, hadise bir şey kattın. İmam Rabbani diyor ki tarikatta bid'at çıkartmak, şeriatta bid'at çıkartmaktan aşağı değildir. Bunlar bunu hafife alıyor ama yazıklar olsun. Şimdi o araya da o lafı sokarak ne kâr ettin? Ne kâr ettin? Efendi Hazretleri'nin vasiyetini ihlal ettin. Efendi Hazretleri'ne malum olmuyor mu bunlar şimdi? Herkesin dosyası var demedi mi meşayih? Sen ihvansın. İhvansan dosyan var. Bu Efendi Hazretleri'ne arz edilmiyor mu? E yazık. Yazık.